Lan. Ama neyse. Fatih business back business in actual back my business. Oğlum yeter amına koyayım bak. Her türlü şeye tamamım da bu aralar izlenmeler çok düştü. Bak lan. Masaya yumruğu vuracağım. İstediğini söyleyeceğim. Betalara haber veriyorum. Tamam mı? Öyle. Hemen şöyle alalım. Şimdi korku oyunlarını se- çekmeyi seviyorum. Korku oyun videosu çekmeyi seviyorum. Ee, ve şimdi böyle bir oyun buldum. Zaten bu oyunu oynayan üç farklı tip var. Biri şunlar. İkincisi böyle hep sorunu olanlar. Üçüncüsü de niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bir hayalet var falan filan. Ve biz ondan kurtulmayı deneyeceğiz herhalde. <laughs> Bu ne ama? <clears throat> Oha, nesneleri çevirebiliyor muyum? Çok iyi. Okuyalım. Anormallikler eksik veya ekstra nesneler gibi basit şeylerdir. Yaşayan sakinler sesler anormallik değildir. Ne diyorsun dayı amına? Dışarı çıkmak istiyorsanız kamerada anormallikleri. Bir daha dinleyemiyor muyum? Şimdi anladığıma göre kamerada anormallikler olacakmış. Ve benim o anormallikleri bulup asansöre binmem gerekiyormuş. Bir şey yapmam lazım diye anlamadım ama. Neyse, ölürsek tekrar dinleriz artık. Ya böyle iş mi olur ya? Oğlum ben buranın hepsini nasıl ezberleyeyim?
Neyse, ilk başta gösteriş yapar herhalde. Anormallik korku oyunuymuş. Ben bir hayalet kız bizi kovalayacak falan filan sanıyordum. Halloween. Bu böyle. Burası. Tamam. Tamam. Ya bu oyun böyle olmaması gerekiyordu ya. Keşke multiplayer oynasaydım, altıma sıçıyorum şu an. Abi bak, limitli koşmam varsa. Ha, burası asansörmüş. Kral, ben burayı nasıl ezberleyeyim ya? Welcome. Tamam, sanırım ezberledim. Şimdi asansöre bineceğim. Ha, anormallik bulursan yukarıya, bulamazsan aşağı. Aşağı gidiyoruz. Herhalde sekiz ya da yedi kat gitmem lazım. Katların numarası nerede yazıyor? sekiz mi? Uuu, böyle bir yer yoktu bile. Anormallik var, yukarı. Allah Allah. Yes! Tamam, anladım. Bunu sıfıra çekmem lazım. Amacımız o. Lan böyle bir yer varmış ya. Demek ki ben şans eseri anormallik bulmuşum. Oh hell no. Burada böyle bir şey yoktu. Yukarı. altı. Kısa bir video olmayacak. Merak etmeyin çünkü ben yarım saat bulamayacağım. Sonra gene sekize gidip çıldıracağım. Sonra aynı kata gidip gidene kadar uğraşacağım. Aynı kata gittiğimde videoyu geri açacağım. Öyle olur büyük ihtimal.
Hmm. Oğlum ben şans eseri mi bulmuşum? Bu arada bunlar yoktu. Ya yapma böyle, hepsi anormallik mi olacak? Bu arada ben şans eseri buluyorum ya. Ya da bu anormallikler üst üste oluşuyor falan. Öyle bir şey mi olacak? Ne olacak oğlum? Aa! Aa! Ben altıncı kata geldiğimde gene açacağım. Çünkü o zaman da çok uzun oluyor videolar. otuz dakika geçiyor. Şöyle bir olay varmış. Ben bunu daha yeni fark ettim. Birden yaratık çıktı. Ve bu anormallik değilmiş. Yaratık beni kovalarken anormalleri çözem, çözmem gerekiyormuş. Ben mal gibi karşı tarafa gitmeden anormal olduğunu düşünerek bastığım için orada yaratık hiç çıkmadı. Sonra ben oraya ilerledim. Yaratık geldi, böyle değişik uzun, e, kolları ince, siyah, gözleri beyaz bir yaratık geldi. Tuttu beni öldürdü. Böyle. Sonra bitti oyun birden. Tekrar başlamak yerine. Ama Fatih Business hemen öyle korku oyunu bırakır mı? Tabii ki de. Tabii ki de Fatih Business hiçbir zaman bırakmaz. Ama bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyun ben denedim. Siz yokken bayağı bir denedim hatta. Ben anormallikleri bulmaya çalıştım. altıncı kata geldiğimde yaratık kovaladı, zaten söylemiştim. Abi olmuyor. Çok değişik, yaratık kovalarken anormallik çözemezsin ki. Asansöre bindiğim anda duvarların arasına falan geçiyor. Yani millet multiplayer oynamış diye birisi asansöre tıklamıştır. Diğeri de koşarak içeriye girip bir yaratığı oyalamıştır falan filan, öyle kazanmıştır millet. Yoksa tek başıma imkanı yok, bu oyunu oynayamadım ben. Ama P C'ye bir geçeyim var ya, o zaman oyunu bırakırsam ben de en adi o.